Evet arkadaşlar, şimdi aracın içerisindeyiz. L parka giriş alanımızı gördük. Sağdaki ve soldaki sarı çizginin üstünde de duba olacak. Sağdaki ve soldaki dubalarla aracımızın tam ortada olması lazım. Ne sağa yanaşık ne sola yanaşık. Girişimizi yaptık. Hangi numaraya gireceksek numaralı dubayı kapının direğinde kaybettiğimiz an durduk. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Geri vitesimizi taktık. Yokuşta olduğumuz için ilk önce debriyajı gevşettik. Freni bıraktık. İlk sağ aynamıza bakıyoruz. Araca en yakın olan duba sağ aynamızdan görebiliriz. Sağdaki dubadan kontrolümüzü gerçekleştirdik. Dubaya değmiyoruz. Daha sonra şimdi sol aynamıza bakıyoruz. Sol aynamızdan etrafımızı kontrol ederek geliyoruz. Soldaki dubayla aynayı yan yana yapınca durduk. Direksiyonumuzu 1,5 tur düzledik. Solda kalan ikinci dubayı da omuz hizamıza alana kadar solumuza bakarak geri geliyoruz. Dubayı gördük. Omuz hizamıza aldık, durduk. Şimdi parkımız gerçekleşti. Şimdi çıkış yapacağız. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Tekrar sol aynamızı birinci dubayla yan yana yapana kadar devam ediyoruz. Aynayla dubayı yan yana ayarladık. Direksiyonumuzu 1,5 tur tam sağ yaptık. Önümüzdeki dubalara da dikkat ederek, sağımızdaki dubaya da dikkat ederek freni bıraktık. Araba kendisi gidecek zaten. Çıkışımızı gerçekleştirdik. Durduk. 1,5 tur düzledik direksiyonumuzu. Sola sinyalimizi tekrar verdik. Önümüzdeki boş alandan, şuradaki önümüzdeki boş alandan soldan çıkacağız. Soldan bu şekilde çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Çıkışımızı gerçekleştirdik arkadaşlar.